Herkese merhabalar. Bu akşam burada sanat, felsefe ve bilimin ilk canlı yayını gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Ee, biz çok heyecanlıyız Başar'la birlikte ilk canlı yayınımızı böyle anlamlı bir günde gerçekleştiriyor olmaktan. Ee, bu yüzden eğer heyecanımızdan dolayı sürçülisan edersek affola <laughs> diyorum başlangıç olarak. Ee, sanat, felsefe
Aynı şekilde teknik anlamda da e, ilk canlı yayınımız olmasından kaynaklı bir takım aksaklıklar tabii ki yaşanabilir. Bunlar bizim e, kıymetli hatalarımız olacaktır olursa şayet. O yüzden de hepinizin şimdiden affına sığınıyoruz.
Ee, bize kıymetli zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, biz aslında bu Mart ayının başında daha fazla sanat, felsefe ve bilim konuşmak istiyoruz dedik Başar'la birlikte ve birkaç arkadaşımızla birlikte aslında bu oluşumu e, kurduk. Buna geçmeden önce ben biraz e, bugünün anlam ve öneminden ve aslında programın akışından da bahsetmek istiyorum. E, daha sonra tekrar sanat, felsefe ve bilim üzerine e, Başar kısa bir bilgi verecektir. E, bugünkü programımızda e, sanat, felsefe ve bilimde kadının yerini konuşacağız. İlk olarak Fırat Akkemik'le bilim ve kadın oturumunu gerçekleştireceğiz. Daha sonra Mine Kobal Ok ile e, felsefe ve kadın oturumunda buluşacağız. Sonrasında Merve Benli ile sanat ve kadın oturumunu gerçekleştirip bu akşamki yayınımızı, canlı yayınımızı tamamlamış olacağız. Hepinize e, şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım bizim için de herkes için ufuk açıcı bir program olur. E, şimdi de sözü Başar'a bırakayım birazcık.
Teşekkür ederim Birsen. Ee, sanat, felsefe ve bilim olarak aslında senin de söylediğin gibi bu alanlarda daha fazla içerik üretilmesini, daha fazla e, nitelikli içeriklerin daha kolay bir şekilde erişilebilmesini sağlamak için ve en temelde de aslında hem senin hem benim ve bizim gibi arkadaşların yaptığı bilginin daha kolay erişilebilir, daha kolay yayılabilir hale getirilmesi için bir oluşuma gittik. Bunun da e, hem LinkedIn hem Medium ayağı var. Tabii ki e, bundan da daha sonra kapanışta tekrardan bahsedeceğiz. E, bunun için de bu güzel kıymetli günde sekiz Mart'ta Kadınlar Dünya Kadınlar Günü'nde e, bir yayın yapmamızın aslında iyi bir başlangıç olacağını düşündük ve çok kıymetli üç adet konuğumuz var senin de tanıttığın üzere.
Ben e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi e, kadınların toplum içerisinde erkeklerle eşit konumda, eşit değerde olmadığı sürece toplumun gelişemeyeceğine inananlardanım. Dolayısıyla kadına da bu eşit değerin, eşit konumu verilebilmesi için bu tarz çalışmaların hepimiz tarafından desteklenmesi ve gerçekleştirilmesini oldukça kıymetli görüyorum. Ee, sözü sana vereyim ve yavaştan tekrar e, konuklarımızı almaya başlayalım, oturumlarımıza başlayalım.
Tamamdır. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, Bilim ve Kadın oturumunu gerçekleştireceğiz bu akşam. Ee, Fırat Akkemik'i e, alacağız ve e, onunla çok güzel bir sohbet gerçekleştireceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Hem iş hayatında kadının yeri hem de bilimde kadının yeri olmak üzere. E, o yüzden şimdi Fırat Hanım'ı alabilirim.
Fırat Hanım'ı yayına davet ediyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz Fırat Hanım. Merhabalar, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Ben de çok heyecanlıyım. İlk yayın her zaman zordur. İlk konuk olarak <chuckles> daha da bir zorlanıyorum açıkçası. Sizin heyecanınızı paylaştığımı söyleyebilirim. Herkesin de Kadınlar Günü kutlu olsun tekrar.
Aynı şekilde biz de sizin Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlarız Fırat Hanım. Bizi e, kırmayarak davetimize iştirak ettiğiniz için de çok memnunuz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ee, Fırat Hanım, genel itibariyle e, kadının sanat, felsefe, bilim, iş dünyası, teknoloji gibi e, konumlardaki yerini ve bir anlamda yükselen değerini konuşmanın gün anlam ve önemine ithafen çok daha kıymetli olacağını düşünür, düşündük. E, siz de hem P W N İstanbul hem Arya Women Investment Platform'da e, aktif olarak yer alıyorsunuz. Hem de kendi yönetim danışmanlık şirketinizde de çalışmalar yürütüyorsunuz. Bize çalışmalarınızdan da yola çıkarak kadının iş dünyasındaki yerinden biraz bahsedebilir misiniz? Ya da e, özel sektörde çalışan girişimci bir kadın olmanın e, günümüzdeki olumlu, olumsuz yanları nelerdir? Biraz bunlardan bahsedebilirseniz çok mutlu oluruz.
Tabii, tabii, seve seve. Önce biraz kendimi tanıtayım. Ben böyle meraklı, gelişmeye sev-, gelişmeyi seven, çocukluğunda da bir sürü o zaman tabir edilen erkek oyunlarıyla büyümüş bir kız çocuğuydum. Sonra kader beni hep erkek egemen sektörlere denk getirdi. Dolayısıyla çok da yabancılık çekmedim aslında. İnsan bir abiyle büyüyünce o birazcık erkek dünyasının daha bir farkında oluyor. Onun bana avantaj sağlayacağı, e, çokça deneyim de yaşamış oldum bu vesileyle. Ee, uzun yıllar, e, kurumsal hayatta kaldım. yirmi sekiz yıl kadar. Senin de dediğin gibi şu an yönetim danışmanlık, koçluk ve mentorluk yapıyorum. Kurumsal hayatta da pazarlamayla başladım. İşletme mühendisiyim, bir mühendisim ama şey gibi bu ne, ne deve ne kuş denilen cinsten bir mühendislikti benim zamanımda. Şimdi birazcık daha, e, farklı algılanabiliyor ve hani çok fazla, e, branşta, e, görüyoruz işletme mühendislerini.
Ee, uzun yıllar kurumsal hayatta pazarlama, insan kaynakları, kurumsal gelişim ve son olarak da sürdürülebilirlik konuları üzerine çalıştım. Ee, çalıştığım şirketler genelde eşitlikçi, e, şirketlerdi ama hep erkek egemen sektörlerdi. <clears throat> Büyük çoğunluğunu erkekler oluşturuyordu. Özellikle üretim alanlarında, e, hemen hep erkek vardı. E, ne mutlu ki hani şirketlere, özellikle hani Borusan Nesman'da çalışırken ilk kadın işçinin alınmasının, e, sağlayan insan kaynakları ekibi içindeydim. E, o dönemde ikna etmek oldukça zordu. E, kadınlar hani belli işlerle, e, dediğim prototip olarak, e, düşünülmüş tiplemeler genelde öyle. Hani bu iş kadına uygun değil diye oldukça dirençle karşılaştığımız dönemler vardı. Ama sonrasında bir fabrika müdürümüzü ikna edince gerisi geldi kolaylıkla. Umarım hani benden sonra da çok daha artarak devam edecek. E, şu anda yine, e, odaklı olarak çalıştıklarını biliyorum. E, son üç dört yıldır da aktif olarak kadının iş hayatına katılımı ve güçlendirilmesi konusunda çalışıyorum. Çünkü benim de iki tane kız çocuğum var. E, kadınların hem kendim hem gördüğüm iş hayatındaki kadınların hem iş hayatına katılmaları hem de iş hayatında güçlendirilmeleri önemli bir dert. Ben de bu derde nasıl derman olurum konusunda elimi taşın altına sokmak istedim ve dört yıldır hem Are You Woman'da hem P W N İstanbul'da aktif olarak çalışıyorum. <clears throat> Şimdi, e, bilim tarafına gelecek olursak, yani iş hayatında kadının istihdama katılımı yüzde otuzların ne yazık ki altında. Hatta sigortalara bakıldığında yüzde on sekizler seviyesine de gerileyebiliyor. Ee, ve şöyle de bir istatistik de var. Kadınların eğitim seviyesi yükseldikçe iş gücüne katılımları da artıyor. Ee, okur yazar olmayan kadınların oranı yüzde on beş civarındayken bu üniversite seviyelerine geldiğinde yüzde yetmişlere kadar, e, çıkıyor ki bu hani şunu gösteriyor bize, bizim kız çocuklarını okutmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla Başar'ın konuşmasının başında söylediği çok güzel bir şey var. Yani toplum yüzde elli elli kadın erkekten oluşuyorsa bir diğer yüzde elliyi yok saymak, e, veya işin içine katmamak, e, gerçekten bizim hani toplam refah seviyemizi de, e, çok etkileyen bir unsur. Keza, e, bu pandemiyle beraber ne yazık ki iş hayatında kadının olumsuz etkilendiğini pek çok araştırmadan biliyoruz. E, TÜİK verilerine göre üniversite mezunu kadınlardaki işsizlik oranları yüzde yirmiye yükselmiş durumda. Bu oranlar erkeklerde yüzde sekiz dokuz civarında. Dolayısıyla burada da biraz daha kadınlar zarar görüyor diyebilirim.
Fırat Hanım, e, pardon, sizi bir hemencecik e, sözünüzü böldüm, çok özür diliyorum. E, sanırım LinkedIn'e, LinkedIn'e e, yayınımızın yansıtılması konusunda bir problem yaşıyoruz.
Evet.
YouTube'dan e, sorunsuz bir şekilde yayınımız yansıyor fakat LinkedIn'den e, bunu yansıtamadık.
Hı. <clears throat>
Ee, şöyle yapalım isterseniz. Bir, e, siz biraz kendinizden bahsederken, yani konumuzu çok fazla irdelemeden siz biraz kendinizden bahsederken ben bu sorunu çözmeye çalışayım hemen. Bir üç, üç dört dakika içerisinde tekrar LinkedIn'den de devam etmeye çalışalım. Çünkü, e, şu an YouTube'dan sorunsuz bir şekilde yansıyor fakat LinkedIn'e aktarma konusunda bir problem yaşadık.
Tamam.
Siz isterseniz, e, şu anki şirketinizden birazcık bize bahsedin.
Peki. Ee,
Arya Women'da ve, e, diğer, e, alan.
P W N'deki, e, evet, e, aktivitelerinizden, faaliyetlerinizden bahsedebilirsiniz. Aslında ben de biraz Fırat Hanım'la nasıl tanıştığımdan bahsedeyim. Böyle bir talihsizlik oldu, kusura bakmayın LinkedIn tarafında.
yok, çok güzel bir oldu. Boş ver.
YouTube'da <laughs>
Faydaya çevireceğiz şimdi onu.
YouTube'dan ilerliyoruz ama LinkedIn'e bağlanmakta problem yaşadık sanırım. Ben de biraz şeyden bahsedeyim. E, Fırat Hanım'la nasıl tanıştığımdan bahsedeyim. Gerçekten Fırat Hanım, e, ben bir dünya içerik ekibindeydim. O zamanlar e, hepimizin aslında o ekibin içerisinde hepimizin hayatına dokunan bir insandı. E, çünkü P W N'de biz toplumsal cinsiyet eşitsizliği üzerine bir proje yapmıştık. Kurumu da biraz e, burada şey yapabiliriz, hani açabiliriz belki çok fazla bu konuyla ilgilenen arkadaşlarımız vardı.
Tabii tabii.
E, ki ben de e, ya bu konularla çok fazla ilgileniyordum ama kendimi nasıl gösterebilirim aslında, nasıl çalışmalar yapabilirim diye çok fazla araştırıyordum. E, tam bu sırada P W N çıkmıştı karşıma. Orada da bir dünya içerik ekibiyle birlikte biz e, projeye başladık toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle ilgili. Temeldeki savımız e, çocukların işte yetiştirilme tarzından aslında kültürel boyutta indirgediğimizde çocukların doğdukları andan itibaren bir takım e, normlara maruz kaldığından ve aslında toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin temelinin hani çocuklara söylediğimiz, anlattığımız masallardan başlayarak yetiştirilme tarzı olduğundan e, bahsetmiştik ve sorunun kaynağına inmeye çalışmıştık. O sırada da Fırat Hanım'la tanışma şansına sahip oldum. E, benim gibi işte Tansu, İrem, e, buradan isimlerini sayayım,
Evet.
Hı hı.
arkadaşlarımla birlikte Ceren. E, gerçekten Fırat Hanım'ı tanıdığımız için bu yüzden çok mutluyuz. Belki biraz oralardan da bahsedebiliriz bu sırada problemi hallederken.
Hı hı.
Evet, evet. Şöyle söyleyeyim. Yani P W N İstanbul aslında iki tane temel amaçla çalışıyor. Bir tanesi kadınları iş hayatına katmak, öbürü de güçlendirmek. Professional Woman ismi de oradan geliyor zaten. Global bir ağ. Biz burada, e, İstanbul şehir şeyi olarak Türkiye adına aslında çalışıyoruz. Çeşitli farklı illerden de arkadaşlarımız var. E, bu Ideathon yaptığımızda fikir şöyle geldi. E, tabii proje üretmemiz lazım. Hani aksiyona geçmemiz lazım. Konuşup konuşup hiçbir şey yapmak olmuyor.
E, ne yapalım, ne yapalım? Şimdi biz tabii belli bir yaş grubu, e, istekli kadınlarız. Ama dedik ki yani biz hep kendi kendimize konuşuyoruz. Bu gençlerde bir cevher var. Gelin bir ideasyon yapalım, sınırlarını da belirleyelim. Bakalım nasıl fikirler gelecek. Hakikaten on beş tane grup katıldı yanlış hatırlamıyorsam. on beş grubun da hepsi inanılmaz güzel, e, projelerle katıldı. Onlar arasında derecelendirmek çok da kolay olmadı. Amacımız hani hızla devreye alınabilir bazı projelerde ama çoğu gencin, yani sizlerin özellikle, hani Başar Birsen bu, e, bence platform da çok kıymetli. E, çoğu da şöyle bir mesajla geldi. Yani biz bu dertleri biliyoruz, bu dertlerin çözümü için de varız mesajını görmek, hani bu yeni neslin gerçekten çok, e, değer verdiğim ve çok ümitlendiğim kısmı. E, bugün bir LinkedIn'da paylaşımda bulundum ben. Hani Fırat Akkemik ismiyle bakabilirsiniz. Ya orada şunu söyledim. E, ya gerçekten ben art, yani yüz yıl önce, e, bilim tarafında hani kadına ilk defa oy hakkı verilmesi veya kadının okula gitmesiyle ilgili bir şey açıldı, e, çığır açıldı diyeyim. Yani bin dokuz yüz yıl durmuşuz, bin dokuz yüzlü yılların başında böyle bir hak kazanmış kadınlar ve bugün iki bin yirmi bire geldiğimizde, yani üzerinden yaklaşık yüz sene kadar bir zaman geçmiş ve bu noktaya gelmişiz. İşte bilim insanlarında, e, kadın mucitlerimiz var, e, önemli uzmanlarımız var, mühendislerimiz var, C E O'larımız var. Dolayısıyla kadının geldiği nokta, evet bugün hala beğenmiyor olsak da yüz yıl önceye göre bence önemli bir ilerleme kaydetmiş. Şimdi aynı teknolojinin hani hızlandığı gibi, bir anda hani eksponansiyel arttığı gibi ben kadının da, e, toplumdaki yerinin, cinsiyetsiz bakışının artacağına olan inancım özellikle de genç nesli gördükçe, bu tür çalışmalara katıldıkça daha fazla artıyor. Diyorum ki ben ölmeden göreceğim yani. Öyle bir inancım var benim. O yüzden de biraz onun için çalışıyorum açıkçası. Ee, P W N ve Arya'da çalıştıklarımızda da mesela Arya'da daha fazla girişime, kadının, kadın girişimcinin olmasına, e, çaba sarf ediyoruz. E, kız kardeşlik ruhuyla birbirimizi geliştirmeye, güçlendirmeye çalışıyoruz. P W N'de de biraz daha iş dünyası odaklı mevcut kurumlarda, e, veya kişilerde o gelişimi, o katkıyı sağlamaya çalışıyoruz.
Ee, hemen şöyle yapalım Fırat Hanım isterseniz, tam siz de sözünüzü bitirmişken bir yayınımızı hemen bir kapatıp açalım. Tekrardan LinkedIn'e aktarmaya çalışıyorum çünkü ben bir problem çıkmazsa e, LinkedIn'den de devam edebileceğiz.
Tamam.
Şöyle hemen.
Peki çıkıyor muyuz linkten Başar?
Yo, yo, siz sabit durun, ben
Ha, biz kalıyoruz.